Bir atın ölümünü gördükten sonra deliren tarihin en önemli filozoflarından biri Friedrich Nietzsche. BAYAKARIŞIKKANAL. Bu video tam olarak 5 saat 13 dakikada tamamlandı. Siz de abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Belki de Batı tarihindeki en önemli değişimin ön saflarında konumlanan, hem nedenini hem de sonucunu öngören ve ardından olası çözümler olarak görkemli devrimci fikirler sunan Friedrich Nietzsche, modern tarihin en etkili ve önemli düşünürlerinden biridir. Nietzsche'nin durduğu özel kavşak, Batı dini inancının ana yolunun parçalanmaya ve çökmeye başladığı, yaşamın acılarının sonunda devasa boş bir krater bıraktığı ve geriye yalnızca karamsarlık ve nihilizmden oluşan tek bir alternatif yolun kaldığı bir yerdi. Hayatının eseri bu yeni ortaya çıkan sorunu ele alacak ve hem dini inançtan hem de nihilizmden uzaklaşacak, insan değerlerinde yeni bir anlam arayışına doğru yeni bir üçüncü yol çizecekti. Nietzsche 1844 yılında Prusya, Saksonya'da doğdu. Günümüzde Doğu Almanya'nın bir parçası olan yerde. Sıradan, mütevazi bir ailede korunaklı bir çocukluk geçirdi. Babası Karl Ludwig Nietzsche kasabanın Lüteriyen papazıydı ve bu durum genç Nietzsche'yi hemen Hristiyan inancına dahil etti. Ancak bu inançla tanışmasıyla eş zamanlı olarak babasının, yani Tanrı'yı uygulayan ve vaaz eden aynı adamın ölümcül bir beyin hastalığı teşhisi konulmasıyla inancı yakında sınanacak ve zorlaşacaktı. Bir yıl boyunca babası korkunç acılar çekti ve sadece 35 yaşındayken vefat etti. Ertesi yıl Nietzsche'nin küçük kardeşi Ludwig de öldü ve hak etmeyen iyi insanların deneyimlediği uzlaşmaz, anlamsız acı ve ızdıraba erken yaşta maruz kalması muhtemelen Nietzsche'nin sonraki çalışmalarının temelini oluşturacak bazı zeminler hazırladı. Oldukça kasvetli, ciddi ve yalnız bir çocukluğun ardından Nietzsche Bonn Üniversitesi'nde teoloji okumaya başladı. Hem ilkokulda hem de üniversitede güçlü entelektüel yetenekler sergiledi. Özellikle Hristiyan teolojisinde çok başarılıydı. Ancak üniversitede sadece bir dönem okuduktan sonra giderek daha eleştirisel ve entelektüel olarak keskin hale geldikçe ve Hristiyanlığın çeşitli eleştirilerine maruz kaldıktan sonra Nietzsche'nin Hristiyan inancını bırakmaktan başka seçeneği kalmayacaktı. Masumiyetinin ve kör bağlılığının derisini tamamen atacaktı. Buradan sonra Leipzig Üniversitesi'nde dilin tarihi üzerine bir çalışma olan filoloji okumaya devam etti. Burada o kadar başarılı oldu ki 20'li yaşlarının ortasındayken Basel Üniversitesi'nde klasik filoloji profesörü olarak işe alındı ve bugüne kadar işe alınan en genç profesör oldu. Ancak sadece birkaç yıl öğretmenlik yaptıktan sonra Nietzsche, kısmen akademik çevredeki artan hoşnutsuzluğu ve kısıtlama hissi, kısmen de genetik rahatsızlıklarının bir kombinasyonu ve bir genel evde kaptığı sanılan frengi vakası nedeniyle sağlığının kötüleşmesinin ardından görevinden ayrıldı.
Buradan sonra oldukça izole bir hayat sürecek, sağlığına en uygun farklı iklimlere taşınarak Avrupa'yı dolaşacak ve o küçücük üniversite emekli maaşıyla geçinecekti. Hayatının kalan akıl sağlığı yerinde olduğu kısmının çoğunu İsviçre Alplerinde geçirecekti. Bu süre boyunca rahatsızlıkları yüzünden yatağa bağlı olduğu zamanlar yıkıcı bir başarısız aşk ilişkisi, bozulan arkadaşlık ve aile ilişkileri, depresif ve nihilist durumlar arasında Nietzsche zamanının çoğunu yürüyerek, düşünerek ve yazarak geçirdi. Felsefe arayışında bir teselli, anlam ve devam etme nedeni buldu. Bu dönemde insan, insancık, şen bilim, BöyleBuyurduZerdüşt, iyinin ve kötünün ötesinde ve AhlakınSoykütüğü üzerine gibi en etkili eserlerini yazdı. Bu eserlerde Nietzsche yeni bir felsefenin hem temelini hem de erken yapılarını atacaktı. Temelde tüm çağdaş kesinliklerin, iyi ve kötü kavramlarının, doğru ve yanlış, haklı ve haksız tüm bilgilerinin cıvatalarını gevşetecek bir felsefe. Tanrı öldü. Tanrı ölü kalacak çünkü biz onu öldürdük. Kendimizi nasıl teselli edeceğiz? Tüm katillerin katilleri, dünyanın şimdiye kadar sahip olduğu en kutsal ve en güçlü olan şey bıçaklarımızın altında kana bulandı ve öldü. Bu eylemin büyüklüğü bizim için çok büyük değil mi? Sadece buna layık görünmek için biz kendimiz Tanrı olmamız gerekmez mi? Bu Nietzsche'nin belki de en çok alıntılanan ve önemli pasajlarından biridir. Tanrı öldü. Bu cümlesinde Nietzsche'nin insanlığın kaybolan inancını kutsamasını değil, bunun ne anlama geldiğine dair keskin ve yoğun endişesini buluruz. Hristiyan inancının çöküşü Nietzsche'nin zihninde üzerinde inşa edilmiş her şeyin, tüm Avrupa ahlakının, rasyonelliğinin ve değerlerinin çöküşünü beraberinde getirdi. Bu toplu ifşaatın yeterli bir yerine koyma olmaksızın insanlığı açık bir sistem veya anlam olmadan mücadele etmek zorunda kalacağını ve nihilizm şeklinde yaygın umutsuzluğa düşeceğini hem öngördü hem de bundan korktu. Nietzsche'nin bu sorunu çözme girişiminin temelinde yatan kilit fikirlerden biri, bilinecek evrensel bir nesnel gerçeğin olmadığı gerçeğini kabul etmektir. Gerçekler yoktur. Yalnızca yorumlar vardır. Öyle yazdı. Nietzsche herhangi bir büyük G gerçekliğinin yapısını reddetti ve onu bulmaya yönelik tüm girişimlerin fena halde yanlış yönlendirilmiş olduğunu ve aslında modern insanın yaşamda herhangi bir anlamı yeniden keşfetmesini engelleyen bir kopukluk kaynağı olduğunu öne sürdü. Evrensel nesnellik veya bu yaşamın ötesinde bir anlam arayışı, doğası gereği öznel, bağımsız ve dışa vurumcu olan mevcut dünyevi insan deneyiminden ruhu aldı. Bu nedenle Nietzsche dikkatini öncelikle sanat ve beşeri bilimlere yöneltecek, müzik, felsefe, edebiyat, tiyatro gibi yaratıcı eylemlerin ve deneyimlerin daha derin gerçekleştiği ve daha yüksek bağlantı ve anlam boşluğunu doldurmak için temel araçlar olarak kullanabileceğine inanacaktı. Ancak Nietzsche bu teoriyi araştırırken kültürel, sanatsal ve beşeri bilimlerin kurumuş, akademik veya ticarileşmeye eğilimli olduğunu, genellikle parlaklıklarını ve güvenilirliklerini kaybettiğini görecekti. Buradan sonra dikkatini bireyi herhangi bir kolektif deneyime veya kültürel mekanizmaya bağımlılıktan ayıran ve bunun yerine yaratıcı ifade ve öznel büyüklük arayışına odaklanan bir felsefe yaratmaya çevirecek. Anlamın yaratılışını doğrudan her bireyin eline bırakacaktı. Bu felsefe, Nietzsche'nin ilk kez BöyleBuyurduZerdüşt kitabında tanıtacağı Übermensch veya üstün insan veya bazen Süpermen olarak çevrilen terimde somutlaşacaktı. Übermensch kişisel arzularını coşkuyla takip eden ve bağımsız inançlarını utanmadan onurlandıran, meydan okuyan, kendine güvenen bağımsız bir birey olarak tanımlanır. Kolektiflikten sapan, stratejik bencillik sergileyen, saldırgan ve görkemli bir şekilde hareket eden biri. Bu tür özelliklerin nedeni Nietzsche'nin görüşüne göre Hristiyanlıkta kök salmış, zayıflığı ve alçak gönüllülüğü öven, ahlaki görüşlere karşı çıkan yeni bir ahlakın, coşku, güç ve yücelik arzusunu içeren ve gerektiren insan deneyiminin doğal durumuna daha iyi uyması gerekliliğiyle haklı çıkıyordu. Bu görüş geçerli eleştiriler ve yanlış yorumlar olmadan değildir. Ancak belki de Nietzsche'nin Übermensch imgesinden daha önemli olan bu kavramın neyi temsil ettiğidir. Biraz daha geniş anlamda Nietzsche Übermensch'i bir tür kişinin idealize edilmiş bir versiyonu, tüm korkularını ve eksiklerini aşmış, kişinin uğruna hedefler koyması gereken mükemmel ve güçlü bir varlığın imgesi olarak konumlandırır. Elbette ideal olarak asla gerçekten ulaşılamaz. Ancak işlevsel olarak amaç budur. Nietzsche dünyanın insan da dahil olmak üzere güç istenci dediği şeyle çalıştığını öne sürdü. Her canlı varlıkta güç, tezahür ettirme konusunda doyurulamayan bir arzudur. Dünya güç istencidir ve başka bir şey değildir. Öyle yazdı. Ve Nietzsche'ye göre bu güç istenci kişisel gelişim arzusunda tezahür eder ve söz konusu gelişimin peşinde koşarak tatmin olur. Burada şunu belirtmek önemlidir ki, onun güç kavramı ille de fiziksel gücü veya başkaları üzerinde egemenlik kurmak değil, daha çok kişinin kendi üzerindeki gücünü ifade eder. Nietzsche için kendini kontrol etme ve sürekli büyüme biçimindeki psikolojik ve ruhsal güç, güç istenciyle nihai senkronizasyonu ve dolayısıyla yaşamın kendisiyle nihai senkronizasyonu temsil eder.
Üstün insan idealine duyulan arzu ve ona doğru çabalama, kişinin sürekli bir kendini tatminsizlik, kendini geliştirme ve kendini yeniden keşfetme döngüsü içinde çalıştığı bu öz gelişim sürecine sürekli yakıt görevi görür. Nietzsche için kendini aşma olarak adlandırdığı bu süreç, yaşamdaki anlam ve değer sorusunu yanıtlama ve çözme açısından temeldir. Kişi büyüme hedeflerini kendisinin idealize edilmiş, yaşamı onaylayan bir versiyonu olarak gördüğü şey adına belirlediği sürece, bu süreç yaşamın acısını ve kişisel olarak kurtarılabilir bir şeye dönüştürür. Ruhun bir tür simyası ki, yaşamı kaçınılmaz acıyla yüzleşirken onaylar. Hayatta kendi nedenimiz varsa hemen hemen her nasıl ile başa çıkarız. Öyle yazdı Nietzsche. Başlıca selefi Arthur Schopenhauer'ın acının kişinin elinden geldiğince en aza indirilmesi ve kaçınılması gerektiğini önermesine karşılık, Nietzsche acının aksine sarılınması, benimsenmesi ve güç ve psikolojik güç toplama yolunda yakıt olarak kullanılması gereken iyi bir şey olduğunu savundu. Hayat aslında kaçınılmaz bir acıdır ve bu nedenle mesele eğer değil ne için acı çekildiğidir. Acının anlamsızlığı, acının kendisi değil, şimdiye kadar insanlığın üzerine çöken lanet olmuştur. Öyle yazdı Nietzsche. Dağlara giderek daha izole bir hayat yaşarken ve en iddialı felsefi girişimlerinin henüz ilk aşamalarındayken Nietzsche'nin akıl sağlığında giderek artan düşüş belirtileri görülmeye başlandı. 44 yaşındayken sokakta sahibi tarafından kırbaçlanan bir atı gördükten sonra zihinsel bir çöküntü yaşadı. Ata doğru koştu, ona sarıldı, teselli etti ve seni anlıyorum, seni anlıyorum diye bağırdı. Açık bir berraklık içindeki son anlarını işaret eden bu tuhaf olay, kendi felsefesine yani acıma, zayıflık ve merhamet duygularına tam bir çelişki oluşturuyordu. Kısa süre önce Nietzsche tam bir deliliğe sürüklendi ve sonunda katatonik bir duruma girdi. Modern tarihin en güçlü zihinlerinden biri görünüşe göre kendi ağırlığının altında kaldı. Sebebin kaptığı rahatsızlıkların organik geç sonuçları mı yoksa kendi içine çok fazla girip geri dönüş yolunda takılıp kalan bir zihnin sonucu mu? Gerçekte hangisinin olduğu bilinmemektedir. Hiç geri gelmeden 1900 yılında henüz 55 yaşındayken Nietzsche felçten öldü. Kendi standartlarına göre Nietzsche muhtemelen hayatı boyunca bir başarısızlık olarak görülebilirdi. Akıl sağlığını kaybetmeden önce çok az şey başarmış ve çok az, hatta bir başarı göstermemişti. Kitapları satmamış ve hiçbir zaman kayda değer bir saygı veya tanınırlık kazanmamıştı. Ancak ölümünden sonra elbette çalışmaları hızla yayıldı. Kısa bir sürede büyük ilgi, saygı ve dünya çapında takipçi kitlesi kazandı. Ne yazık ki bazıları korkunç, yanlış yönlendirilmiş ve kötü düşünülmüş uygulamalara yol açtı. Ancak bugün ve genel olarak Nietzsche'nin çalışmaları güçlü, önemli ve modern düşüncede kurtarılabilir bir şekilde köklenmiş durumdadır. Onun alıntıları, aforizmaları ve fikirleri hem gerçek hem de sembolik olarak her gün her kültürde yankılanmaktadır. Ve böylece uygun bir ironik şekilde Nietzsche'nin hayat boyunca sembolik olarak ölmememiz gerektiğini, böylece kendi yolumuzdan çekilip gerçekten kim olduğumuzu ortaya çıkarabileceğimizi öne sürdüğü gibi, bazen kendimizi, kişisel korunmamızı, sağlığımızı veya akıl sağlığımızı daha büyük bir şeyin sürecinde feda ederek, belki de Nietzsche'nin hayatı ve ölümü tam da buydu deniliyor. Daha büyük bir şeye doğru kendini aşma, kendini feda etme süreci. Elbette Nietzsche'nin fikirleri bu kişinin bu kendini aşma, fedakarlık ve yücelik kavramı da dahil olmak üzere geçerli eleştirilerden yoksun değildir. Modern sorunlara ilişkin değerlendirmeleri ve tahminleri oldukça doğru olsa da çözümleri mutlaka ikna edici değildir. Acı çekmek ve arzuyla kendini yok etme arayışı ulaşılamaz bir sonuca doğru büyüme adına gerçekten iyi bir şey midir? Ve eğer bir kişi bunu iyi bir şey olarak görmüyorsa nasıl görebilir? Eğer bir kişi hayatı olumsuz veya anlamsız olarak görüyorsa, kendilerini böyle bir yoruma dayalı hedefler koymaya çalışmak onları yalnızca başa döndürür ve kendilerinin ötesinde sahip olamayacakları, gördükleri, sahip oldukları veya deneyimledikleri şeyden başka gerçeğe veya anlama ihtiyaç duymalarına neden olur. Dahası, eğer bir kişi acının ilerleme adına iyi olduğu öncülüğüne katılmıyorsa, gerisi sadece yanlış yönlendirme olabilir. Elbette çalışması herhangi bir doğrusal veya sistematik yapıyı takip etmeyen ve hatta bazen kendisiyle çelişebilen bir filozof olduğu için Nietzsche'nin fikirleri birden fazla yoruma açık olacaktır. Ve elbette önceden bahsedilenlerin hepsi sadece tek ve çok kısa bir yorumdur. Ve daha önemlisi, felsefenin bu açık uçlu doğaya hitap ettiği ve tartışmasız belirli bir şekilde düşünmek için bir rehber değil, daha çok kişinin kendi tarzında düşünmek için bir rehber olduğu düşünüldüğünde Nietzsche bize onunla aynı fikirde olmasak bile tıpkı onun yaptığı gibi kendimiz için yeni bir yön çizme alanı bırakır.